Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir yemek yapacağız. Amasya'nın madımağı görüyorsunuz, gerçekten harika, memleketimizin. Güzel bir madımak yemeği yapacağız arkadaşlar. Tam mevsimi şu anda. Önce güzelce madımaklarımızı yıkıyoruz, ıslatıyoruz. Yıkıyoruz, tekrar ıslatacağız, bekleteceğiz yarımşar saat suda arkadaşlar. iki üç defa tekrarlayacağız bunu. Güzelce yıkayacağız. Görüyorsunuz ışıl ışıl, tertemiz, taze. Şimdi e, yıkayacağız. Suyunu çekilsin arkadaşlar. Görüyorsunuz suyu kalması. Şimdi güzelce kıyacağız. Birazcık kıyması zor bir ot. Ama çok lezzetli, harika. Bu şekilde bakın. Bu şekilde güzelce kıyacağız arkadaşlar. Burada bir kilo madımağım var. Kendimiz topladığımız için fazla yapıyorum. Çok bereketli bir yemek oluyor. Yarım kilodan da yapabilirsiniz normalde. Gördüğünüz gibi bu şekilde bakın. Güzelce incecik kıyacağız arkadaşlar. Dediğim gibi zor bir doğraması, çok zor oluyor madımağı. Çok lezzetli, harika. Bahar geldiğinde sürekli herkesin pişirdiği bir yemek bizim oralarda. Amasya Merzifon'dan herkese kucak dolusu selamlar. Şimdi görüyorsunuz bakın kıydık. Bu şekilde leğenimizi alıyoruz. Şimdi tekrar azar azar kıyacağız arkadaşlar. Çok fazla sert bir ot. Çok fazla e, aldığımız zaman kıyamazsınız. İçinde tüm tüm kalır. Bu şekilde güzelce kıyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Evet, bu şekilde güzelce hepsini kıyacağız arkadaşlar. Çok da çabuk olan bir yemek. Harika. Tam zamanı her yerde bulabileceğiniz madımak genelde her yörede oluyor arkadaşlar. Bizim oraların meşhur otu. Güzelce kıyıyoruz.
Arkadaşlar madımağımızı kıydım. Hazırladım. Tenceremizi ocağa koydum. Tenceremizin altını açacağım şimdi. Madımak yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi burada bir çay bardağı arkadaşlar, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı da yemeklik zeytinyağım var. Daha yumuşak, daha lezzetli oluyor. Bir çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Tamamen kendi damak zevkinize kalmış. İki tane orta boy soğanım var. Bu büyüklükte soğanlarımız. Bir tanesini doğradım. Birisini de şimdi içine doğrayacağım. Bir tane iri soğanımız da yeterli gelir. Benim soğanlarım birazcık ufaktı, orta boydu. Bir tane iri soğan da yeterli gelir arkadaşlar. Bir kilo madımak için. Soğanlarımızı incecik güzelce kıyıyoruz. Güzelce ince ince kıyalım. Kesinlikle rendelemeyelim. İncecik doğrayalım arkadaşlar. Hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanlarımız hafifçe pembeleşti arkadaşlar. Çok aşırı kızartmayın soğanlarınızı. Yumuşasın, hafif dönsün rengi yeterli bakın. Yumuşaması yeterli geliyor. Burada bir yemek kaşığı, çok fazla dolu değil, domates salçam var. Bir yemek kaşığı e, biber salçam var arkadaşlar. İkisini de koyuyorum. Birazcık da salçayla yumuşatacağım. Salçamızın çiğ kokusu birazcık gitsin. Birazcık kavurun. Soğanımızla salçamız karıştıktan sonra evet. Şimdi madımağımız görüyorsunuz. Harika, gerçekten harika. Madımağımızı koyuyoruz. Biraz kavuracağız. Hafifçe sararıncaya kadar arkadaşlar. Gerçekten denemeyenler inşallah denerler, beğenirler. Harika bir lezzet. Bizim o tarafların Çorum, Amasya harika, Yozgat. Gerçekten harika bir lezzet. Genelde her yerde var ama.
Tam mevsimi şu anda. Birazcık sararıncaya kadar pişiriyoruz arkadaşlar. İyice karıştırın. O zaten şimdi tencerenin yarısına inecek, yumuşayacak. Görüyorsunuz görüntüsü muhteşem. Birazcık sarartacağız. Hiçbir şey koymadan bu şekilde karıştırın. Şimdi ölecek o, yumuşayacak. Sıcak suyumuzu da bir kenara koyalım arkadaşlar. Üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Kaynamaya başlasın. Çünkü sıcak su kullanacağız buna. Bakın görüyorsunuz hemen çabucak zaten yumuşadı. Birazcık sararacak arkadaşlar. Bir iki dakika bu şekilde kavuralım. Çok lezzetli oluyor bu şekilde kavurduğumuz zaman. Arkadaşlar güzelce kavurduk. Bakın görüyorsunuz. Kavruldu güzelce. Şimdi burada üç yemek kaşığı bulgurumuz var arkadaşlar. Pilavlık bulgurumuz. üç yemek kaşığı yıkanmış bulgurumuzu koyuyorum içerisine. Kavurduktan sonra salçanızın tuzuna göre, benim burada bir tatlı kaşığı da tuzum var. Salçam tuzsuz. Burada aldığı kadar suyu döküyorum arkadaşlar. Suyunun ölçüsü yok. Şimdi ben size göstereceğim kıvamını. Şimdi kavruldu. Kavrulduğu için zaten e, indi arkadaşlar madımağımız. Bakın bu şekilde üzerini hafif, çok az üzerini geçecek arkadaşlar. Çok sulu yapmayacağız. Şimdi kaynamaya bırakacağız. Kısık ateşte on on beş dakika kaynatacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz görüntüsünü. Muhteşem bir görüntü gerçekten. Kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. on on beş dakika arada bir karıştırıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar on dakikadır madımağımız kaynıyor. Görüyorsunuz muhteşem bir görüntü. Gerçekten harika bir görüntü arkadaşlar. Bakın.
Şimdi kıvamını göstereceğim sizlere. Dediğim gibi suyunun ölçüsü yok arkadaşlar. Güzelce kavuruyorsunuz. Zaten kavurduğunuz zaman e, iyice sararıyor. Tencereye e, yumuşuyor. Eksiliyor zaten. Sonra bulgurunu atıyorsunuz. Arada bir karıştırın. Bulgur dibine sarma riski var. Bakın. Çok sulu yapmıyorsunuz. Zaten yoğurdu koyunca da üzerine sulanacak arkadaşlar. Çok da çabuk pişen bir on dakika kısık ateşte kaynaması yeterli oluyor. Yemeklerinizi kısık ateşte pişirin ki arkadaşlar daha lezzetli olur. Diğer yemekleriniz de aynı şekilde. Kendi kendine böyle tadı bütün hepsi birbirine geçiyor. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi servis edelim. Altını kapatalım arkadaşlar. Kaşığımızı alalım. Kesinlikle bakın görüyorsunuz kıvamını. Sulu bir yemek. Gördüğünüz gibi harika. Gerçekten harika arkadaşlar. Bakın. Görüntüsü muhteşem. Şimdi üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Dilerseniz sarımsaksız da kullanabilirsiniz. Biz sarımsaklı tercih ediyoruz. İki diş sarımsak ezdim üzerine. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir görüntü. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.